Kendi kendine meme muayenesini 20 yaşından itibaren tüm kadınların öğrenmesini ve her ay düzenli olarak tekrarlamasını isteriz. Adet gören kadınlar bu muayeneyi adet bitiminden 5-7 gün sonra yapmalı. Çünkü adetten hemen önce ve adet sırasında meme dokusu daha şiş, hassas ve düzensiz ele gelir ve değerlendirmeyi zorlaştırır. Menopozdaki kadınlarda ise ne zaman yapıldığının bir önemi yok. Ancak her ay benzer günlerde tekrarlanmasını isteriz. Kendi kendine meme muayenesine önce gözle muayene ile başlıyoruz. Bunun için belden üstünüz çıplak olacak şekilde aynanın karşısına geçmenizi isteriz. Önce kollar iki yanda, ardından yukarı kaldırarak ve ardından hafifçe öne eğilerek kendinize bakın. Özellikle bu manevralar sırasında memede ortaya çıkabilecek asimetri, çekinti ya da çöküntüler bizim için önemlidir. Meme başındaki değişiklikler, düzleşme, içe çökme, egzamatöz değişiklikler de mutlaka dikkate alınması gereken durumlardır. Ve meme cildindeki renk değişiklikleri ya da yaralar da bizim için anlamlıdır. Ardından elle muayeneye geçilir. Elle muayeneyi en kolay duşta, banyo sırasında yapabilirsiniz. Muayene edilecek tarafın kolu başın üzerine alınır ve diğer elin dört parmağının iç yüzüyle dairesel hareketler yaparak koltuk altına doğru da ilerleyerek tüm meme dokusu kontrol edilir. Önce hafifçe bastırarak yüzeyel doku, ardından daha sert bastırarak derin alanlar kontrol edilmelidir. Elle muayeneyi bir kez de yatarak tekrarlamanızı isteriz. Aynı şekilde muayene edilecek tarafın kolu başın altında olmalı ve karşı elin parmaklarıyla meme muayenesi yatarak da tekrarlanmalı. Elle meme muayenesi sırasında elinize gelebilecek kitleler ya da sertlikler özellikle yeni ortaya çıktıysa ya da ilerliyorsa önemlidir. Lütfen unutmayın, memede ele gelen her kitle kanser değildir. Çoğu iyi huyludur. Ancak mutlaka ayrıntılı şekilde değerlendirilmesi gerekir. Eğer böyle bir şey fark ederseniz vakit kaybetmeden, ihmal etmeden meme hastalıklarıyla ilgilenen bir genel cerraha başvurun.